Kadından da evliya olur. Nasıl? Erkek aslan varsa dişi aslan da olur. Kadınların da evliyası var. Fatıma Zehra radıyallahu anha anamız evliyaydı. Hatice-i Kübra anamız evliyaydı. Peygamber Efendimizin kızları Ümmü Gülsüm, Rukiye, bunlar evliyaydı. Torunları evliyaydı. Hasan'la Hüseyin radıyallahu anh hazretleri. Onları seven evliyaydı. Bunlar tarik demek, evliya mektebi demek. Evliya, evliya. Allah'ın mürşidi kamilleri evliya yetiştirir. Evliya mektebi. İki türlü ilim var. Biri zahiri ilim, ikincisi de batini ilim. Zahiri ilim okumakla, kitaplarla elde edilir. Batini ilim, kalp ilmi de Allah'ı zikrullah ve Allah'ı seven o zikir yolunda Resulullah Efendimiz üç defa ameliyat ettiler. Bu mübarekler de ameliyat ederler. Bunlar da ameliyat ederler. İnsanların şehvani arzusundan, kalbinden, vücudundan, ondan sonra tutarlar, kıyma gibi yaparlar. Kıyma yaptıktan sonra silindire korlar, ezerler. Ondan sonra fırına götürürler, kavururlar. Tekrar gerisin gibi çekerler, toz yaparlar. Toz yaptıktan sonra götürürler semavata. Orada bütün atarlar her tarafa. Rabbimin nurunda yok olur. Bakar ki milyonlarca kendisini görür. Yine döner ki yine tek. Yunus Emre'nin dediği ete kema büründüm, Yunus diye göründüm diyor. İşte Rabbimde fani olur. Kadınlardan da evliya olur. Yalnız kadınlardan şeyh olmaz. Kadınlardan mürşid-i kamil olmaz. Kadınlardan evliya olur. Kadınlardan zikredici, zakir olur. Şeyhin vesileten onun namı hesabına ders tarif eder. Onun namı hesabına zikir yaptırır. Evliya olur. Kadınlardan imam olmaz. Var kadınların. Şimdi kırk bin evliya var elhamdülillah. Kadınlardan. Bir gün e, Sivas'a gittim. Bir kardeşimiz ailesini dövmüş. İhvanımız. O gün de oraya davet ettiler. Geldim, nedir dedim. Ah efendi baba dedi, oğlum beni dövdü. Niye dövdün dedim. Ya işte zamanında dedi nahış yapıyor, iki bin beş yüz liraya satıyor. Gözüm kör olacak dedim falan. Yok dedi, öyleyse bana iki bin beş yüz lira vereceğim. Kun dedi, cebretti, ben de ağzına tokadı vurdum dedi. Ee, sana da şikayet ettim falan dedi. İyi dedim, çıktı. Oğlum senin hanımın evliya.
Şimdi bilmeyerek yapmışsın. Eğer bir beddua ederse, gözünden böyle yaş akarsa, senin işin rast gelmez. Felçli olur. Ahirin kötü olur. Ne evliyası canım dedi. Yanında yetişiyor, kalkıyor, geliyor, çoluğu var, çocuğu var. Şimdi çağırayım da gel bak dedim, gör. Bir daha seslenme, olur. Geldi gel bakayım, otur şuraya dedim, otur. Gözünü yum dedim, yumdu. Rabıta yap bakayım dedim, he. Biz nasıl gittik dedim bundan Hicaz'a bir anlat. Evimizden çıktığımızı, İbrahim Aleyhisselam'ın makamına varıp orada zikrullah yaptığımızı, balıkların olduğu yeri, oradan otobüse bindiğimizi, Geylani Hazretleri'nin orada zikrullah yaptığımızı, bir polislerin gelip haram haram yapma dediğini, dua ettiğimizi, zikrullah yaptığımızı, Ravza'ya varıp da bizi Ravza'ya göndermediklerini Medine'de, ihrama giydiklerini, Mekke'ye varıp tavaf yaptığımızı, Arafat Dağı'nda iki çadırın ortasında yattığımızı, o kadınlar bir tarafta, erkekler bir tarafta, ben şöyle ortaya yattım, darın dibine gittim, orada üzerine ihramını attım. Şurada şunu yaptım, şöyle ettim. Bir kere başladı hünkür hünküre. Efendi baba yanımızda mıydı? Efendi baba yanımızda mıydı demeye başladı. Onu da kalk git dedim. Gitti. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri işte bu evliyalarına kalp aynasından, kalp televizyonundan o günkü filmi ne yapar gösterir. Gördün mü? Bir daha dokunma dedi. Elhamdülillah şimdi onun kızını da bizim toruna aldık da hem de akraba olduk. Bunun için daha pek çok. Hangi birisini anlatayım? Kadınlardan evliya çok. Ama kadınlar dillerinden kaybediyor. Erkekler de enelerinden, benliklerinden, ailelerine zulmettiği için yalan söylüyorlar, gıybet yapıyorlar, onun bunun aleyhinde çekiştiriyorlar. Particilik yaparaktan sen dinlisin, sen dinsizsin, senin sakalın yok, efendim şöylesin, senin sakalın var, şu şekildesin, sen efendim şu partiye rey verdin, dinsizsin, imansızsın gibi sözlerle, suizanlarla ne yapıyor? Kalp aynasını kapatıyor. Dilimize sahip olalım. Kendi nefsimize bakalım. En büyük cihat nefisle cihat. Tebük Harbi'nden gelirken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri Medine'ye geldi, yaklaştı durdu. Ey ashabım durun. Şimdi küçük cihattan döndük, büyük cihada başlıyor. Aman ya Resulallah, karşımızda Endülüs mü var, Bizans mı var, Kisra mı var, kimler var? Kalbini gösterdi, nefis var, nefisle cihat, cihat ekberdir.
Abdülkadir Geylani Kaddesallahu sırrul Aziz Hazretleri muhakkak her evimizde bir kunyet talibin bulunsun. Şeriat, tarikat, hakikat, marifetullah, sapan adamları hepsinde güzel tarih diyor. O kitapta öyle diyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri küçük cihat diyor. Ata binersiniz. Elinize sağ elinize kılıç alırsınız. Sol elinize kalkan alırsınız. Başınıza miğfer zırhı alırsınız. Ok alırsınız. Kafirle cihat yaparsınız. Öldürene kadar kafir öldürseniz sevap, eğer siz ölecek olursanız şehit olursunuz, cennet var. Buna küçük cihat diyor. Ama büyük cihat, cihat ekber. Nefis var, şeytan var, mal sevgisi, mülk sevgisi, kasa sevgisi, makam sevgisi, evlat sevgisi, torun sevgisi, para sevgisi, diğer sevgilerin hepsi kalpte Allah sevgisi, Muhammed sevgisiyle, tevhid nuruyla kalbindeki masivayı atar, Allah'ın nazargahı kalptir. O kalp güzel, temiz olursa o saraya padişah konar, Allah'ın nazargahı olur. İşte buna ne diyor? Cihad-ı ekberdir, büyük cihattır. Hem cennet var, hem de cemalullah var.